Güzel dostlarım, bugün size bir canlı yayın yapayım dedim. Dünyanın bir ucundan, dişleri de kaybettik zaten. Hiç sıkıntı yok, stres yok. Gelin bak, Pattaya, Koh Land adası. Pattaya'nın Koh Land ve değişik adaları var çok. Bu odanın da farklı kesimleri var ama gelinecek en güzel plajı bu. Çünkü kalite kontrolden geçti Taylan abimizden ve yanındaki dostlardan. Şimdi güzel dostlarım, burası uzun uzadıya uzadıya bizim mekan. Bizim mekanda hiç sıkıntı yok ha. Bizim mekanın bir bu tarafı var. Dostlarım bir bu tarafı var. Bizim mekanın da bir bu tarafı var. Şimdi biz bu taraftayız güzel dostumla beraber. Geziyoruz. Abicim hayat bugün için var, yarın yok. Yarın içinde yaşayacaksın, bugün içinde yaşayacaksın. Ölüm her zaman var. Bir muz, muz kabuğuna basarsın, göçük altında kalırsın, sele gidersin, trafik kazası geçirsin, uçtuğun uçak düşer, tuvalette yanlış basarsın, ölümü düşünmeyeceksin. Ama pis pisine de öldüğün zaman Allah yardımcın olsun. Der ki ben de ölebilirim pis pisine. Onun için bütün insanlara güzel ölüm nasip diyorum. İte, kopa, yavşa, dişlerini göster. Hadi görüşürüz, bay bay.